Ne çakmağın dişi kesin. <laughs>
Seni de konuşturayım. Dur. Dur.
Ben, ben neyi konuşturacağım hocam?
Sen, he, dur bakayım. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Kardeş nasılsın? İyi misin?
Hamdolsun Ahmet hocam, sen nasılsın?
Elhamdülillah. Seni bir tanıyalım bakayım. Sana kim derler?
Bana İsmail Çakmak Günel.
İsmail Çakmak Günel derler. İsmail, ne yapıyorsun kardeş buralarda? Bu davarlar senin mi? Ne zamandan beri besliyorsun?
Dört seneyi geçti hocam. Dört sene geçti, bununla uğraşıyorum şu an.
Yani dört senedir davarcılıkla uğraşıyorsun. Ne yaptın? Kurbanlıkta var mı?
Var hocam.
Nerede kurbanlıklar? Bunun içinde mi?
Evde, evde.
Bu sene kurbanlık kaç tane kurbanlık yetiştirebildin?
otuz yedi tane falan var hocam.
Hep satışını yaptın mı?
Yok, daha yirmi kadar var.
He, maşallah. Bakarız ya. Bakarız. Demek bunlar senin.
Evet.
Bunlar geçi. Genellikle geçi.
Gerçi süt, süt yedik.
Süt keçisi.
Süt yavrulu.
Peynir de alabiliyor musun? Peynir yapabiliyor musun?
Avrat sakat. Ah avrat sakat olmaz.
Aa, hanımdan kaynaklı yani. Hanım sağlam olsa neler yapacağım dedi.
Giden sene Kasım'a kadar peynir talebinden kurtulamadık.
Evet, olur.
Biz yağını almıyor.
Olma.
Hiç yağıyla uğraşmıyor.
Sürekli peynir, yağlı peynir yapıyorsun yani.
Yani süt sağlıyor, süzülüyor, ilaçlanıyor. O şekil yapılıyor.
Bu davarlar yavrudan ben mi senin yani? Yavruyken de mi seniydi?
Evet. Giden seneki yavru.
Bunlar yavruladı mı peki bu sene? Yeni sene mi yavrulayacak?
Bu, bunlar yeni sene yavrulayacak hocam.
Evet.
Bunlar hakkına bu sene
He.
yav satacak herhalde.
Hayvancılık zor mu? Yem pahalı diyorlar, doğru mu?
İşin içinden çıkamıyor hocam. Giden sene bir tır saman aldık, yedi.
Ciddi mi?
Yetmedi.
Pahalı mı peki yem?
E, saman, e, yem saman altmış milyon tuttu.
Yani yem,
Bizim kurbanlıktan aldığımızda seksen milyon. E, yirmi de ilaca verdik, el elde el başta.
Allah Allah.
Hiç e, yani bir kazanç yok.
Ya hayvancılar çok para kazanıyor diye laf ediyorlar.
Yiyip içtiğimiz ya biz kazanmıyorsak demek ki millet de kazanmıyor hocam.
Allah Allah. Yem pahalı olmasa gene iyi kötü dağlarda besliyorsunuz. Onun faydası var herhalde. Sürekli evde olsa hep işin içinden çıkamazsın.
E, evde olsa dört ay bakan ondan sonra paran varsa alın, yoksa alamazsın da tıkanın kalın.
Aman çıkartma yukarıya.
Daha.
Aman çıkartma yukarıya.
Ha.
Evet.
Öyle hocam.
Evet, burada bu bölgede buna davar derler.
Keçe.
Başka yerde keçi derler, kıl keçi derler.
Kıl keçe.
Bu şekilde otluyorlar ve bir kısmı kurbanlık, bir kısmı geçi ne yapıyor? Sütlene, sütlü geçi devam ediyor hayat.
Evet.
Evet, millete ne söylemek istersin? Haydi onu da bir söyle, bir de selam söyle. Şöyle eşine, dostuna, uzaktakilere.
Kime anlatın hocam?
Bu dünya duyar bu benim yayınladığım zaman.
Vallahi ben dünyadan hiç memnun değilim.
<laughs>
Bir gelen peşman, bir gelmeyen.
E, ahirete bir şey söylüyor mu ya? <laughs>
Ahirette üç sefer Kur'an'ı hatim ettik. Bu keçinin yüzünden Kur'an'ı unuttum.
Ondan da vazgeçtik. Gene de sen çora çocuğa bir selam söyle, bir de el sallaydı.
Herkes Allah'a emanet olsun.
Vay sağ olasın, var ol.
Allah'a sadık kalsın. Başka bir şey istemiyorum.
Vay sağ olasın, Allah razı olsun. İşte böyle sevgili dostlar. Gittiğimiz yerde mutlaka birileriyle karşılaşıp sohbet ediyoruz. Saimbeyli'den, Toros Dağları'ndan herkese selamlar, sevgiler.